Kızım pasta yaptım, al ye. Babaanne, bunun içine badem koymadın değil mi? Benim bademe alerjim var. Yok yok, içinde badem yok. Geçen anam gün yapmış. Bizi niye çağırmadı? Gelin bizi dış kapının dış mandalı olarak görüyor. Kızım anam bizi ne arıyor, ne soruyor, ne bize geliyor.
Ay ne zaman buraya gelsem annemi kesiyor ya.
Ben hastayım bana bakmıyor. Yemek bana yapıp göndermiyor. El alemin gelinlerini görüyor. Bir tek senin anan böyle yabani. <coughs> Anasına gitmeyi biliyor ama her hafta sonu. <coughs> Kızım ne oldu? <coughs> Ana ne oldu kız? Ama
Bunun içine sen badem...
Avuç kadar badem kattım anca.
Ne?
Çok badem yok içinde. Aa, bu kıza bir şey oldu.
Benim alerjim var.
Sana bir şey olmaz. Anasının kızı.